Mutlak değer konusunun 5. bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde mutlak değerli eşitsizlikler konusunu çalışacağız. Mutlak değerli eşitsizliklerin 3 temel kuralı var arkadaşlar. Mutlak değerli bir ifade bir sayıdan küçükse, bir sayıdan büyükse ya da iki sayı arasındaysa işlemimizi nasıl yapacağız? Bu kuralları öğrenelim arkadaşlar. Şöyle diyoruz. Eğer mutlak değerli bir ifade bir sayıdan küçükse mutlak değerden kurtulmanın yolu aynısının aynı sayının eksilisini sol tarafına yazmaktır diyoruz arkadaşlar. Hemen bir örneğimiz var. Mutlak değer x 7'den küçükse mutlak değerden kurtulmanın yolu o halde x 7'den küçüktür. Şuraya da eksi 7 yazmaktır. O halde x eksi 7 ile 7 arasında olacaktır. Mantığımız şöyle. Eksi 7 ile 7 arasındaki sayıların mutlak değeri 7'den küçüktür arkadaşlar. Bu mantığa göre sayı doğrusunda ifade edelim. Mutlak değer x 7'den küçük ise 0 ile 7 arasındadır. Çünkü mutlak değerli bir ifade daima sıfırdan büyüktür zaten. O yüzden de mutlak değer x 0 ile 7 arasındadır. O halde hangi sayıların mutlak değeri 0 ile 7 arasındadır? Şöyle diyoruz. Bu sayılar 7 ve eksi 7 arasındaki tüm sayıların mutlak değerleri 7'den küçük olacaktır arkadaşlar. Bir örneğimiz daha var. Mutlak değer a 10'dan küçük veya eşit ise a için şunu söyleyebiliriz. 10 ile eksi 10 arasındadır deriz arkadaşlar. Sayı doğrusunda gösterelim. Mutlak değer a 0 ile 10 arasındaysa a'nın kendisi 10 ile eksi 10 arasındadır. 10 da dahil, eksi 10 da dahil. Dikkat ettiğiniz zaman 10 ile eksi 10 arasındaki sayıların mutlak değeri 10'dan küçük çıkar diyoruz arkadaşlar. İkinci maddemize geçelim. Mutlak değer x a'dan büyük ise iki seçenek vardır. X ya a'dan büyüktür ya da x eksi a'dan küçüktür diyoruz arkadaşlar. Örneğin mutlak değer x 3'ten büyük ise iki seçenek vardır arkadaşlar. X ya gerçekten de 3'ten büyüktür ki mutlak değeri 3'ten büyük çıkmıştır ya da x eksi 3'ten daha küçük bir sayıdır ki mutlak değeri yine 3'ten büyük çıkmıştır. Sayı doğrusunda ifade edelim arkadaşlar aynı şekilde. Mutlak değer x 3'ten büyük ise sayı doğrusundaki gösterimi şu şekildedir arkadaşlar. Peki x için ne söyleyebiliriz? Şöyle diyebiliriz. X ya 3'ten büyüktür ki mutlak değeri 3'ten büyük çıkmıştır ya da eksi 3'ten küçük sayıların da mutlak değeri arkadaşlar yine 3'ten büyük çıkacaktır. Mutlak değer x iki sayı arasındaysa şöyle deriz arkadaşlar. X gerçekten de ya bu iki sayının arasındadır ya da eksi x bu iki sayının arasındadır ki mutlak değeri aynı çıkmıştır. Bazen şu şekilde de ifade ediyoruz. Eksiyle çarpalım arkadaşlar x'i yalnız bırakmak adına. Eksi a Eşitsizlik yön değiştirecektir. Büyüktür x, o da büyüktür eksi b şeklinde olacaktır. Ya da şu şekilde de yazabiliriz. Eksi b küçüktür x, o da küçüktür eksi a şeklinde olacaktır. Ben bazen bunu kullanıyorum, bazen de bunu kullanıyorum arkadaşlar. O halde örneğimize bakalım. Mutlak değer x 2'den büyük veya eşit 5'ten küçük ise iki seçenek vardır. X 5'ten küçük, 2'den de büyük veya eşit olacaktır. Ya da x eksi 2'den küçük eşit küçüktür eksi 5 şeklinde de ifade edebiliriz arkadaşlar. Hemen mantığı oturtmak adına sayı doğrusunu da gösterelim arkadaşlar. Mutlak değer x 2 ile 5 arasındaysa bu şekilde ifade edilir. Hangi sayıların mutlak değeri 2 ile 5 arasındadır? İki seçenek var arkadaşlar. Bu sayılar ya 2 ile 5 arasındadır ya da eksi 5 ile eksi 2 arasındaki sayıların da mutlak değeri bu aralıkta çıkar diyoruz arkadaşlar. Hemen bu konuyla ilgili örneklerimize geçelim arkadaşlar. Mutlak değerli bir ifade 3'ten küçük eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı nedir? Küçüklükteki mutlak değerden nasıl kurtuluyoruz arkadaşlar? Şöyle yapıyorduk. 2x artı 1 bölü 3 küçüktür 3'ü yazıyoruz. Bunun aynısının eksilisini bu tarafa yazıyoruz. Böylelikle bu eşitsizliği çözmemiz yeterli oluyor arkadaşlar. Her tarafı 3 ile çarpıyorum arkadaşlar. 3 ile burayı çarparsam eksi 9 küçüktür. 3 ile çarptığım zaman bunlar gider. 3 ile de bu tarafı çarparsam arkadaşlar 2x artı 1 küçüktür 9 şeklinde olacaktır. 1'i her tarafa gönderiyorum arkadaşlar. Eksi 10 küçüktür 2x, o da küçüktür 8 şeklinde olacaktır. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Eksi 5 küçüktür x arkadaşlar bölü 8 bölü 2 de 4 olacaktır diyoruz. Buna göre eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamını sormuştu. Bu eşitsizliği sağlayan x tam sayı değerleri şunlardır. Yazıyorum şuraya. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3 olacaktır. Bunları toplarsak arkadaşlar şuradaki sayılar buradaki sayıları götürecektir. Yani cevabımız eksi 4 olacaktır. Mutlak değer 3x eksi 7 artı 4 küçüktür 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir demiş. Artı 4'ü diğer tarafa gönderiyorum. Mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakayım arkadaşlar. Küçüktür eksi 4 olacaktır. Tam da burada duruyoruz arkadaşlar. Çünkü mutlak değerli bir ifadenin eksi 4'ten küçük yani negatif olma şansı yoktur. O halde çözüm kümemiz boş küme olacaktır.
Mutlak değerli bir ifademiz var. Eşitsizliğinin çözüm kümesini yazın demiş arkadaşlar. Bir bölme işleminde sonuç eksi ise iki seçenek vardır arkadaşlar. Ya artı bölü eksi olmuştur, eksi olacaktır ya da eksi bölü artıdır ki eksi olacaktır. Arkadaşlar şu ifade x 2 haricindeki tüm değerler için daima pozitif olacaktır. Dolayısıyla payda pozitif alınırsa üssün eksi olması lazım. Yani payın eksi olması lazım. O halde x artı 1 eksi 4'ün negatif yani sıfırdan küçük, eşitlik de söz konusuydu. Sıfırdan küçük veya eşit olarak alınması işlemimizi çözmek için yeterli olacaktır. Eksi 4'ü diğer tarafa atıyorum. Mutlak değer x artı 1 küçük eşittir 4 olacaktır arkadaşlar. Şurayı 4 yazdım arkadaşlar. Sorumuzda ne var arkadaşlar? Küçüklük var. Küçüklükten kurtulmanın yolu nedir? Şu mutlak değerden kurtuluyorum. Yani şu şekilde ifade ediyorum. X artı 1 küçük eşittir 4. Şuraya da eksi 4'ü yazıyorum arkadaşlar. X'i yalnız bırakacağım. 1 her iki tarafa da gidiyor arkadaşlar. X küçük eşittir eksi 1 olarak geçerse şurada 3 kalır. Yine eksi 1 olarak bu tarafa geçerse küçük eşittir eksi 5 olacaktır. O halde çözüm kümemizi yazalım arkadaşlar. Çözüm kümemiz eksi 5'ten 3'e kadar olan sayılar olacaktır. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Eşitsizliğimizi tanımsız yapan bir x değeri var. O da x eşittir 2 değeri. O halde çözüm aralığımızda eğer 2 varsa o 2'yi atmak zorundayız. Eksi 5 ile 3'ün arasına 2 giriyor. O halde o 2'yi atıyoruz. 2 hariç çözüm kümemiz bu şekilde diyoruz. Mutlak değer 3x eksi 2 büyüktür 5 eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı demiş. Büyüklük var arkadaşlar. Büyüklük şu şekildedir. 3x eksi 2 ya 5'ten büyüktür veya diyoruz 3x eksi 2 eksi 5'ten küçük olabilir diyoruz arkadaşlar. Bir tanesini çözelim eşitsizliğin. 3x büyüktür 7 olacaktır. Her iki tarafı 3'e böldüğüm zaman x büyüktür 7 bölü 3 şeklinde olacaktır. Burayı çözelim arkadaşlar. 3x küçüktür artı olarak geçer 2. O halde burada eksi 3 kalır. Her tarafı 3'e bölüyorum arkadaşlar. X küçüktür eksi 1 olacaktır. Bu eşitsizliği sağlayan x tam sayı değerleri nelerdir? Buradan eksi 2, eksi 3, eksi 4 diye sonsuza kadar giden tam sayılar bu şekildedir arkadaşlar. X 7 bölü 3'ten büyük. 7 bölü 3 aslında yaklaşık arkadaşlar 2.3'tür. 2.3'ten büyük sayılar, tam sayılar nelerdir? 3, 4, 5, 6 diye sonsuza kadar gidecektir. Bu sayıların toplamını istiyor arkadaşlar. Bu sayıların toplamı 3, 4, 5, 6 diye sonsuza kadar giden sayılar eksi 3, eksi 4, eksi 5 diye eksi sonsuza kadar giden sayıların tamamını götürecektir. Cevabımız eksi 2 olacaktır. Mutlak değer 3x eksi 5 artı 4 büyüktür 0 eşitsizliğin çözüm kümesini bulun demiş. 4'ü diğer tarafa atıyorum. Mutlak değer 3x eksi 5 büyüktür eksi 4'ten. Arkadaşlar x'in tüm değerleri için mutlak değerli ifade eksi 4'ten zaten büyük olacaktır. Çünkü mutlak değerli bir ifade daima sıfırdan büyük veya eşittir. O halde çözüm kümemiz tüm reel sayılar olacaktır. Mutlak değerli bir ifademiz var arkadaşlar. Küçüktür eksi 2. Eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir demiş. Mutlak değerin içinde 3 parantezine alabiliyorum. 3 a eksi 1 eksi mutlak değerin içini 4 parantezine alıyorum arkadaşlar. 1 eksi a küçüktür eksi 2 şeklinde olacaktır. Hem 3'ü hem 4'ü dışarıya çıkarabiliyorum. 3 mutlak değer a eksi 1 eksi 4 mutlak değer 1 eksi a şeklinde olacaktır. Küçüktür eksi 2. Yalnız ben burayı dilersem a eksi 1 şeklinde yazabilirim arkadaşlar. O halde şöyle ifade ediyorum. 3 mutlak değer a eksi 1 eksi 4 mutlak değer a eksi 1. Burası eksi 2 idi arkadaşlar. Küçüktür eksi 2 şeklinde olacaktır. Mutlak değer a eksi 1'in katsayısı 3. Buranın katsayısı eksi 4. O halde 3 tane mutlak değer a eksi 1 eksi 4 tane mutlak değer a eksi 1 eksi mutlak değer a eksi 1 küçüktür eksi 2 şeklinde olacaktır. Her tarafı eksi 1 ile çarpayım arkadaşlar. Eksi 1 ile çarparsam a eksi 1 olur. Eşitsizlik negatif bir sayıyla çarptığım için yön değiştirecektir ve burası da 2 olacaktır. Mutlak değer bir sayıdan büyük ise iki seçenekte çıkar arkadaşlar. A eksi 1 ya 2'den büyüktür diyorduk ya da a eksi 1 eksi 2'den küçüktür diyorduk. Eksi 1'i diğer tarafa atarsam a büyüktür 3 olacaktır. Eksi 1'i diğer tarafa atarsam a küçüktür eksi 1 artı 1 olarak geçer arkadaşlar. Eksi 1 şeklinde olacaktır. Buradan gelen çözüm kümesi 3 virgül sonsuz arkadaşlar. Buradan gelen çözüm kümesi ise eksi 1'den küçük, yani eksi sonsuz virgül eksi 1 şeklindedir. Arkadaşlar bu iki ifadeyi şu şekilde birleştirebiliriz. Çözüm kümemiz o halde şöyledir. Eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar, eksi 1 hariç birleşim 3'ten sonsuza kadar şeklinde olacaktır.
Örneklerimiz var yine arkadaşlar. Mutlak değerli bir ifade iki sayının arasındaysa farklı örneklerimize bir bakalım. Eğer her ikisi de pozitifse arkadaşlar sayıların, her ikisi de negatifse ve birisi negatif biri pozitif olduğunda çözümümüzü nasıl yapıyoruz? Ona bir bakalım arkadaşlar. Eşitsizliğini sağlayan farklı x tam sayı değerlerinin toplamı nedir demiş. Önce şu eksi 3'ü dışarıya çıkaralım ayrı bir şekilde. Yani şöyle olacaktır. 1 küçüktür mutlak değer 2x eksi 1 bölü eksi 3 dışarıya 3 olarak çıkacaktır. Küçük eşittir 3 şeklinde ifade edebiliriz. Bu 3'ten kurtulmak için her tarafı 3 ile çarpıyorum arkadaşlar. 3 ile çarptığım zaman 3 olur. 3 ile burayı çarptığım zaman küçüktür. 3'ler gidecektir. Mutlak değer 2x eksi 1 olacaktır. Küçük eşittir. 3 ile çarptığım zaman burayı 9 olacaktır. Mutlak değerli bir ifade iki sayının arasındaysa iki seçenekte çıkıyordu arkadaşlar. Ya 2x eksi 1 gerçekten de 9 ile 3 arasındadır veya arkadaşlar 2x eksi 1 eksi 3 ile eksi 9 arasındadır diyorduk. Hemen şu eşitsizliği çözelim arkadaşlar. Eksi 1'i her tarafa atıyorum. Eksi 1 artı olarak geçer. 4 küçüktür 2x, o da küçük veya eşittir 10 şeklinde olacaktır. Her tarafı 2'ye bölüyorum. 2 küçüktür x, 2'ler gider. Küçük eşittir 5 şeklinde olacaktır. Yani buradan hangi tam sayı değerleridir çözüm kümesinde? 3, 4 ve 5 vardır. Diğer eşitsizliğimizi çözelim. Eksi 1'i her tarafa atıyorum. Artı 1 olarak geçer. Eksi 8 küçük eşittir 2x. O da küçüktür. Eksi 3 artı 1 eksi 2 şeklinde olacaktır. Her tarafı 2'ye bölüyorum arkadaşlar. Eksi 8 bölü 2 eksi 4 küçük eşittir x. O da küçüktür. Eksi 1 şeklinde olacaktır. Buradan gelen tam sayı değerleri de eksi 4, eksi 3, eksi 2'dir arkadaşlar. Peki sorumuza bakıyoruz. Eşitsizliğini sağlayan farklı x tam sayı değerlerinin toplamı nedir? Arkadaşlar eksi 3, eksi 4, 3, 4'ü götürür topladığımız zaman. Yani cevabımız 5, eksi 2, 3 olacaktır. İkinci örneğimize geçelim. Eksi 5 küçüktür mutlak değer x artı 3, o da küçüktür eksi 1 eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir demiş. Mutlak değerli bir ifade negatif iki sayının arasında olamaz. Yani mutlak değerli bir ifade daima pozitiftir. O halde burayı sağlayan hiçbir x değeri bulamayız. Çözüm kümemiz boş küme olacaktır.
Üçüncü örneğimize geçelim arkadaşlar. Eksi 6 küçüktür x artı 2, o da küçüktür 4 eşitsizliğinin çözüm kümesini yazınız demiş. Mutlak değerli kısım daima eksi 6'dan büyük olmak zorundadır zaten. O halde bu kısmı görmezden gelip mutlak değer x artı 2 küçüktür 4 ifadesini çözdüğümüz zaman zaten bu eşitsizliği çözmüş oluyoruz. O halde mutlak değerli bir ifade bir negatif bir de pozitif tam sayı aralığında ise negatif kısmı kaldırıp diğer kısmı çözmemiz yeterlidir arkadaşlar. Küçüklükten nasıl kurtuluyorduk? Şöyleydi arkadaşlar. X artı 2 küçüktür 4, o da küçüktür eksi 4 şeklinde olacaktır. 2'yi her tarafa atıyorum. Eksi 2 olarak geçer. Yani eksi 6 küçüktür x, o da küçüktür 2 olacaktır. Çözüm kümesini yazın demiş. O halde çözüm kümemiz x elemanıdır. Eksi 6,2 şeklinde olacaktır. Örneğimizde mutlak değerin içinde bir mutlak değer var arkadaşlar. Küçük eşittir 4 eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir? Önce küçüklükten kaynaklı şu mutlak değerden kurtulalım. Şöyledir arkadaşlar. Mutlak değer a eksi 3 küçük eşittir 4. Şuraya da küçük eşittir eksi 4 şeklinde yazabiliriz. Eksi 3'ü her tarafa atıyorum arkadaşlar. Eksi 3 artı 3 olarak geçer. Burası eksi 1 küçük eşittir mutlak değer a, o da küçük eşittir 7 şeklinde olacaktır. Mutlak değerli ifade iki sayının arasında birisi negatif, birisi pozitif. O halde şu kısmı görmezden gelip mutlak değer a küçük eşittir 7 eşitsizliğini çözmemiz bizi sonuca götürecektir arkadaşlar. O halde küçüklükten tekrar kurtulacağız. A küçük eşittir 7, o da küçük eşittir eksi 7 şeklinde olacaktır. O halde şöyle diyoruz. A elemanıdır eksi 7,7 şeklindedir.